İnsansız hava aracı ANKA göreve hazırlanıyor. Terörle mücadelede önemli bir yere sahip insansız hava araçlarının seri üretimi için görüşmeler devam ediyor.
Milli Savaş Helikopteri ATAK, yerli insansız hava aracı ANKA, eğitim uçağı Hürkuş. Türkiye savunma sanayinde atağa geçti. Türk mühendisleri tarafından tasarlanan eğitim uçağı Hürkuş, Nisan'da ilk uçuşunu yapacak. İnsansız hava aracı ANKA'nın seri üretimi için artık son hazırlıklar yapılıyor.
ANKA işte bugün yarın son uçuşunu yapacak. 1,5 yıldır uçuyoruz. Hatta 2 yıla yaklaştık. Bugüne kadar 100'ün üzerinde sorti üretmişizdir. Mali sınıfında ya da operatif sınıfta PREDATOR HERON ayarında 1500 kilogram kalkış ağırlığı olan 250 kilogram civarında faydalı yük taşıyan, gece gündüz görev yapabilen, önünde bir FLIR sensörü, karnın altına bir SAR sensörü olacak bir üründür. Bunun serisiyle ilgili sözleşme görüşmeleri devam ediyor.
Savunma sanayinin önündeki yeni hedefler arasında insansız helikopter de yer alıyor.